Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün 12 Mart 2025. Bölgemizde Karadeniz bölgesi Samsun. Şu anda sıcaklık 18 derecelerin üzerinde arkadaşlar. Arılarımız da kovanlarda çok hızlı bir şekilde çalışmaya gidiyor arkadaşlar. Kovanlarımızda arıların çoğu polen yüküyle geliyor arkadaşlar şu anda. Polenli gelen arılar çok. Ayaklarında polenli, sarılı, kırmızılı polen şeyimiz çok. Arılarımız çok arkadaşlar. 3-4 gün önce buzdolabı poşetiyle vermiş olduğumuz <clears throat> şerbetlerimizi şimdi yenileyeceğiz arkadaşlar. Şerbetlerimizi veriyoruz ama azar azar veriyoruz. Şimdi kovanlarımızın içine bakıp şerbet çekilmiş mi çekilmemiş mi, bir de kenardan beri koloninin durumuna bakıp fazla kurcalamadan kapağımızı kapatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kolonimiz görmüş olduğunuz gibi 3 çıtaydı. Buna kıştan çıkarken Şubat ayının ortasında bir çıta daha atmıştım. Kabarmış çıta. Arı bu kabarmış, yarı kabarmış peteği de tamamen kabartmış arkadaşlar. Ve vermiş olduğum şerbeti de çekmiş görmüş olduğunuz gibi. Şerbetimiz çekilmiş. Herhangi bir sorun yok. Kekten fazla bir yeme yapmamış. Keki fazla yemiyor çünkü dışarıdan nektar geliyor. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Peteğimizin altını da örmeye devam ediyor. Bu bizim yemliğimizdi. Yemliğin altını da örmeye devam ediyor. Buralara bal ve polen basmış arkadaşlar. Şeridimizi de şöyle bir alalım. Arının yoğunluğu şu şekilde. Son peteği de, son çıtayı da bayağı bir kabartmış. Ve arının olmadığı yerlerde, şu taraflarda küf var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Plastik taban siparişlerini verdim. Bu kovanlarımı geldikten sonra plastik tabana dönüştüreceğim arkadaşlar. Daha iyi havalandırması olsun diye. Şimdi buna şerbetini üstten ilave edip kapatacağım arkadaşlar. Bir de bakayım duruma göre belki kabarmamış ham petek de verebilirim. Çünkü arı görmüş olduğunuz gibi arının birçoğu bu tarafa sarmış ve Erkek gözü örmeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bir kısa bir bakayım ne var ne yok. Ondan sonra üstüne şerbetin ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, bu bizim şeyde vermiş olduğumuz çıta idi. Görmüş olduğunuz gibi şurada ana arı bu çıtada gezeliyor ve ana arı bu kısımlarda bulmuş olduğu yerlere yavru atmaya başlamış arkadaşlar. En son kapak çıtasında da müsait gördüğü, bulduğu yerlere ana arımız yumurtasını atıyor arkadaşlar. Buna bir çıta daha kabarmamış petek ilave edeyim ya da kabarmış peteğim var arkadaşlar. Kabarmış petek de verebilirim. Ya da yeni çıkanlar oyalansın diye kabarmamış petek de verebilirim. Bunu hep beraber karar verebiliriz. Sizden gelen şeylere göre de karar verebilirim arkadaşlar. Çünkü bu işte amatör olduğumuzu söylemiştik. Yani buna kabarmamış çıta da verebiliriz. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Ana arıyı burada gördük. Arı da çoğalmaya devam ediyor. Şimdi bunun üzerine biz teşvik şurubu dediğimiz şurubumuzu ilave edip arımızın hızlanmasına yardımcı olacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kovanımızı bir tane ham petek en dışa atarak geliştirmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu şekilde elimde olan ham peteği, ham çıtayı üzerine az bir şey şerbet damlatarak kovanıma ilave ediyorum arkadaşlar. En sona ilave ediyorum. Normalde şu son çıtayı şunu çekip o şekilde araya ilave etmem gerekiyordu ama şöyle bir şey var. Bu çıtanın iç tarafında yavru attığı için, yani yavru olduğu için araya bu boş çıtayı atarsam açıklık kalacak ve yavruyu sarmakta zorluk çekecek. Önce o çıtayı tamamen bir sarsın. Ondan sonra bu kovana geçerek, diğer çıtaya geçerek bunu kabartsın. Benim istediğim bu. Hem de yeni doğan, yeni çıkan yavrulara bir meşgale olsun diye bir dahaki kontrole kadar bunu bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar.
Şöyle bunumuzu yanaştıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu iç tarafta nem ve küf oluşmuş arkadaşlar. Bunun arıları daha fazla zarar vermemesi ve herhangi bir hastalığa sebep olmadan kovanlarımı sipariş ettim. Bir hafta içinde kovanlarım gelecek ve bu kovanlarımın altlarını plastik tabanla değiştireceğim arkadaşlar. İnşallah o zamana kadar herhangi bir hastalık, herhangi bir sıkıntı olmaz diye ümit ediyorum. Şimdi diğer kovanlarımıza bir göz gezdirelim. Evet arkadaşlar, bu da ikinci kovanım. Görmüş olduğunuz gibi bunun kenar tarafında az bir küf var gibi gözüküyor ama iç tarafında biraz daha küf vardı. Onun için 3 tane kovanım var. 3 tane plastik taban sipariş ettim ve plastik tabanlarımı bu kovanlara geçireceğim arkadaşlar. Şimdi bir kovanımızı bir açayım, bir duman vereyim. Ondan sonra çekime devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu kovanımda da vermiş olduğum şurup tamamen çekilmiş ve şurup poşeti parçalanmış arkadaşlar. Şurada hala yenen şeyler var. Evet, şurada en dış çerçeveden bu arımızın çerçeve isteyip istemediğini anlıyorduk arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu çerçevemiz daha yarım. Daha bu tarafa kadar arı yayılmamış ve koyduğumuz şurupluğunda altına herhangi bir örme yapmadığından dolayı bu kovanımıza şu anlık çerçeve vermiyorum. 4-5 gün sonra geldiğim zaman, baktığım zaman eğer bir çerçeve isterse duruma göre hareket edeceğim arkadaşlar. Şimdi en dış çerçeveyi çekip bir kontrolünü yapıp ondan sonra şerbetini verip kapatacağım. Evet arkadaşlar, bu kovanımıza da baktık. Herhangi bir sıkıntı yok. Kapalı yavruları var. Yani 4-5 gün önce baktığım için kovanı çok da fazla kurcalamak istemiyorum. Her geldiğimde arılar hırçınlaşmasın. Polen girişi vardı zaten, yavru olduğu belli. Şimdi şerbetini bırakıyorum üstüne. Bunlar azar azar verdiğimiz şerbetler, teşvik şerbeti. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Her arının bir yatkınlığının olduğu bir şey var. Bir ürün var. Mesela bu kovanım çok propolis'e yatkın. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki propolisler, bunların hepsi propolis. Bunlar Daha önceden dediğim bir iki gün önce kapattığımda yoktu. Arı kendini muhafaza altına almak için çok seri bir şekilde propolisle bütün açıklıkları kapatmaya çalışıyor arkadaşlar. Ve kendini koruma altına alıyor. Bu da propolis üretimi. Yani bu kovan propolis üretimine çok yatkın bir kovan. Eğer propolis üretimi isteseydim bu kovanı kesinlikle kullanırdım arkadaşlar. Ama öyle bir niyetimiz yok. Bizim önceliğimiz bal almak inşallah önümüzdeki sezon için. Kovanımızın bu tarafındaki nem küf biraz kurumuş. Bir sıkıntı yok gibi ama dediğim gibi bu tabanları kesinlikle değiştireceğim. Daha tahta tabanda, havalandırması tabanlarla kesinlikle çalışmayacağım. Küf, nem bizim en büyük sıkıntımız oluyor buralarda. Şimdi diğer kovanımıza geçiyorum. Şimdi bu da üçüncü ve son kovanım arkadaşlar. Bu fondon kekini tamamen yemiş arkadaşlar, bitirmiş. Görmüş olduğunuz gibi vermiş olduğum şeyi de parçalamış. Şerbet poşetini de tamamen parçalamış. Onun için şerbeti şeyle vermenin hem avantajı hem de bir de dezavantajı var arkadaşlar. Dezavantajı şöyle bir şey var. Şerbet poşetini birkaç gün içinde kovandan geri almazsanız şerbet poşetini parçalayıp içeriye çekiyor hayvanlar ve bu da kovanda şey yaratıyor, kirlilik yaratıyor. Onun için koyduktan sonra en fazla 3 gün içinde bu şerbeti poşetini kesinlikle almamız gerekir. Ama şerbet poşetle vermemizin avantajı da hem kovandaki nem oluşmasını engelliyoruz, hem de arıların şerbette boğulmasını, yani şerbetlikte boğulmasını engelliyoruz. Hem de arıların yavaş yavaş bir şekilde şerbeti çekip sürekli bir nektar girişi algısı yaratıp kovanın üretimini, ananın yumurta atmasını teşvik etmesine yardımcı oluyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi kovanımızı da hemen genel bir kontrol yapıp fazla eşelemeyeceğiz. Bu kovanımızda 2, 4, 5 çıta ve dolu dolu çıta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel kaplamışlar. Maşallahları var. Şimdi yemliğin altına bir bakayım. Dalak var mı yok mu? Buna da bir çıta ilave edeceğim mi etmeyeceğim mi ona karar vereceğim.
Evet arkadaşlar, bu kovanımızda da yemliğimizin altında herhangi bir dalak yok. Yani arı sıkışıp oraya dalak örme niyetine gitmemiş. Ve son çıtamız da neredeyse dolu. Ama tam bu tarafa doğru taşma yapmamış. Yani yarı açık gibi gözüküyor. O yüzden buna da çıta atmayacağım şimdi. 4-5 gün sonra, 3-4 gün sonra geldiğim zaman o zaman buna bir çıta atarım. Çünkü bunun kapalı yavruları vardır. Önümüzdeki geçen ayın son 10 günü bir kar yağışı oldu burada. O kar yağışında arı yumurta atmayı kesmişti. Şimdi yeniden yumurta o zaman ayın sonunda, Şubat'ın sonunda yeniden yumurta attı ve o yumurtalar da yaklaşık bir hafta içinde patlayıp çıkacaklar ve kovanımız genişlemeye devam edecek. O zaman şey ilave edeceğiz. Çerçeve ilave etmeyi düşünüyorum. Bakalım duruma göre değerlendireceğim. En son çerçeveye bir bakayım yavru durumuna. Sonra buna çıta atıp atmayacağıma karar vereceğim. Evet arkadaşlar, bu kovanımıza hiçbir şey yapmadık. Direkt kovanımızı üzerine şerbetini ilave ettik. Zaten kekini de tüketmişti. Kek poşetini aldık. Sadece şerbeti var arkadaşlar. Dışarıdan nektar akımı geliyor. Bu şekilde kovanımızı kapatıp bugünkü bakımlarımızı tamamladık. Herkese güzel hobiler diliyorum.